Kralında Kral Tanju Çolak'la birlikte Macaristan Türkiye hazırlık maçını yorumlayacağız. Maç yaklaşık 2-3 dakika önce bitti. Puşkaş Arena'da Macaristan'da hazırlık maçında iki İtalyan'ın Marco Rossi ve bizim hocamızın evet Vincenzo Montella'nın mücadelesinden Marco Rossi'nin takımı Macaristan 1-0 galip ayrıldı. Evet Kral, söz sende.
Evet, bu akşam adı üstünde hazırlık maçı. Çok böyle sert olmayan, çok mücadeleci olmayan bir maç havasında geçen bir oyun vardı. Şu da bir gerçek. Şu da bir gerçek. Milli takımımız çok gol pozisyonuna girdi ama çok gol pozisyonunda kaçırdı. Bir laf vardır, atamayana atarlar.
Kral istatistikleri de vereyim hemen.
Atamayana atarlar.
Çok doğru, çok doğru.
Atamayana atarlar. O yüzden skor bence Türkiye'nin galibiyetiyle sonuçlanmalıydı. Çünkü o top bizdeydi. Paslaşma bizdeydi. Şut atan daha çok bizdik. Pozisyona giren de bizdik ama gel gör ki olmayınca olmuyor Yücel. Demek ki eksiğimiz orada.
Kral istatistikler: toplu oynama %54'e 46 bizde. Toplam şut 18'e 8, isabetli şut 7'ye 5, başarılı paslar 450'ye 370, korner 7'ye 2, orta 18'e 12, faul 12'ye 11, offside 3'e 1. İşte yine döndük geldik. İstatistik mini etek gibidir. O yüzden her şeyi göstermiyor. Futbolda tek bir gerçek var. Gol, gol, gol. Golün dışındaki hiçbir şey ifade etmiyor. Dakika Dominik Szoboszlai ile 48. dakikada 1-0 öne geçtiler. Ve sen milli takımda bugün öne çıkan isimler kimlerdi? Ben kaleci Mert'i beğendim. Hakan Çalhanoğlu'nu beğendim. Yalnız gol yollarında iyi değildik. Enis olsun, Kenan olsun. Bir de Rıdvan erken sakatlandı. Kral, ne demek istersin? Macar takımını da nasıl buldun? Bu hoca ikinci kere Macaristan milli takımını Avrupa Şampiyonası'na götürüyor. Buyur Kral. Arda Gürel'i de soracağım.
Sol bek Beşiktaş'ın eski milli yeni futbolcusu Rıdvan'a geçmiş olsun dileklerimizi sunalım evvela.
Rıdvan.
Yücel, maça baktığımız zaman bir top bizde. Pas oranı bizde daha çok. Ama pas derken de Yücel yanlamasına ve böyle vakit geçiren paslar bunlar. Sonuca giden paslar değil. Bu akşam Hakan Çalhanoğlu hakikaten çok koşmuyor ama ayağına top geldiği zaman arkaya yapılan koşuları anında görüyor. Mesela Kenan çok değerli koşular yapıyor. Çok üçüncü bölgeye gidip sonuçlara etki edebiliyor. Yani bizim mağlubiyetimize rağmen tatsız bir prova da olsa sonuç olarak diyorum. Bizim takımın gençleştiğini gördüm. Bizim takımın birbirine daha böyle bağlandıklarını, daha iyi tanımaya çalıştıklarını gördüm. Bu da bize bir kazançtır bana göre. Milli takım her zaman bir araya gelmiyor. O yüzden geldikleri zaman da takım olma hüviyetini eğer sağlarlarsa bu takım güzel işler yapacağı inancındayım. Biraz daha hırs, biraz daha arzu, biraz daha sert oynamasını beklerdim ama işte adı üstünde hazırlık maçı. Kimse sakatlanmak istemiyor.
Kral.
Kimse sakatlıkla yoluna devam etmek istemiyor. O yüzden futbolculara da hak vermiyor diyelim Yücel.